İkizler Burcu nasıl ebeveyn olur? Ee, şimdi İkizler Burcu çok hareketli, çok enerjiktir. Dolayısıyla çocuklarıyla arkadaş gibi olacaktır. E, fakat çok fazla meşgul olabilir sevgili ikizler. E, çok hareketli bir yaşantıları olabilir. Çocuklarına il, gerekli ilgiyi biraz ihmal edebilirler. Çünkü yapacakları vesaire anlamında çocuklar bu ilgiden biraz mahsur kalabilirler. Fakat e, çok eğlenceli olacaklardır. Çocuklarıyla arkadaş gibi iletişim kuracaklardır. E, çocuklar da bundan çok çok etkilenecektir. Çok keyif alacaktır. Özellikle e, uyumlu bir burçtaysa e, çocuğun burcu da, e, örneğin o da bir ikizlerse ya da koçsa, yani ateş veya hava elementi bir burçsa çok daha uyumlu olacaktır. E, çok dışa dönük, neşeli, çok kontrol etmeyen, rahat bırakan, e, sıkmayan, zorlamayan e, ebeveyn olur sevgili ikizler.